Ekmek Arası Klavye'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Karar ve Stories Untold'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz. İstasyon işlemi gibi bir e, bölüm ismimiz var. Direkt girelim. İki, ilk iki bölümün birbiriyle hiçbir alakası yoktu. Hiçbir bağlantı, hiçbir şey anlaşılır gibi değildi. Öyle söyleyeyim. Bu üçüncü bölüm nasıl olacak merak ediyorum. Tabii ki Stranger Things intromuz her zamanki gibi var burada.
Station three, do you read me?
İstasyon üç, beni okuyor musun?
Give me a sign, man. This storm is getting pretty wild.
Bir işaret ver adamım. Bu, bu fırtına çok şiddetli. Peki.
Come on, three, log in. Quit fucking around.
Hadi ama üç. Giriş yap diyor. sıfır üç sıfır üç. on dokuz altmış sekiz. Yani bu <laughs> adam yani giriş şifresini.
There he is.
Peki.
Finally! What took you?
İşte burada. Sonunda.
Is the microphone still broken in Station three?
Niye geç kaldın? Mikrofon hala istasyon üçte bozuk mu? Yani konuşamadığımıza göre.
I'll take that as a yes.
Bunu bir evet olarak kabul ediyorum.
Yeah, can't reply.
Evet, cevap veremiyor ama seni duyabiliyor olması lazım.
You should be able to hear you, though. Can see activity registering, so your voice is definitely going through.
Aktivite görebiliyorum diyor.
Oh, okay.
O yüzden sesin geliyor.
We can chat later, three.
Yeah, this is pretty serious. I've had a distress call from Central.
Tamam, sonra konuşabiliriz. Evet, bu çok ciddi bir şey.
There's a situation and we have to fire up signal monitoring and relay systems right away.
Kontrol merkezinden bir yardım araması duydum.
What kind of situation?
I don't know.
Okey, bir durum var diyor.
I'm assuming it's got something to do with this storm.
Bilmiyorum nasıl bir durum olduğunu.
Whatever it is, it's big to want to involve us.
Fırtına ile ilgili olduğuna eminim diyor.
Shit. Okay, what do we do then?
Her neyse çok kötü bir şey.
<sighs> Well, my fucking cabin power isn't holding up in this weather, so I can't process the signals myself.
Ne yapabiliriz? Yani lanet kabin gücüm bu havada tutamıyor. O yüzden sinyalleri kendim işleyemiyorum.
Two, you need to feed the frequency information through to the backup terminal in Station three.
İki, senin istasyon üçteki terminale göndermen lazım.
And three, you just need to tune, decode, and process. Just refer to the handbook on the microfilm.
Ve üç, yapman gereken tek şey ayarlamak, dekodlamak ve işte işlem
It'll walk you through it.
I've never done any of this stuff, so I'm not going to be much help, I'm afraid.
işlemek. Tamam, yani en çok iş bizde tabii ki var.
It's simple, honestly. You could do this in your sleep.
Çok bir şey yapamam diyor. Ee, basit, merak etmeyin diyor.
Okay, first one is due to appear in a minute or so.
Tamam. Bir dakika içinde gelecek birincisi.
Have a quick read of that microfilm handbook. It should be on your left.
Mikrofilm elde.
I'm gonna get suited up and restart the generator.
Okey, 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 okey.
Don't fuck it up.
Tam jeneratörü yeniden başlatacağım diyor. Boş. Tamam. Evet, bakalım. Oo, yok, yok, yok. Yok, yok. Aşağı ve yukarı yapmam gerekiyormuş, şu an fark ettim.
Okay, three, we're up. Do whatever it is you're supposed to do.
Yapman gereken her neyse onu yap. Yapmam gereken ne? Broadcast frequency bin dokuz yüz otuz kilohertz. Aa, bununla ilgili bir şey kesin. F M bu arada. F M'deyiz değil mi? Tamam. bin dokuz yüz otuza kadar çıkalım.
Sesler geldi. Tamam.
Thirteen, zero, fourteen, fourteen, nine, three.
Tamam, bir se- sinyaller tam yeter. Abaküs. Ee, test. Şş, ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok şu anda. <laughs> Abaküs. Burada burada hiçbir şey okunmuyor yalnız. Ha, böyle yakınlaştırıyoruz. Okey. Ha bak burada bir sürü kelimeler var. Abaküs. altıymış abaküs. Tamam, altıya gidelim. Abaküs. Okey. Burada çok az şey var. Nasıl oluyorsa artık. Ha, odağını buradan mı ayarlıyoruz? Aynen. Okey. System nokta exe d eksi okey. Yani tabii execute run the program. Okey. Eksi eksi d eksi e. iki yüz iki eksi a. Bayağı bildiğiniz iş yapıyorum şu an. Tamam. Uh, output log eksi false. Uh, execute. Enter. Tamam. Tahmin ettiğim gibiymiş. Sorun yok. Okey.
Okay, my light here just turned green and the signal stopped.
Tamam, ışığım yeşil yandı ve sinyal durdu.
So I think you did it right.
Yani tahminimce doğru yaptın. Okey.
Next one coming up in thirty seconds, apparently.
Don't leave them hanging too long.
otuz saniyede bir sonraki geliyor galiba.
I don't know what they're for, but I know we have to make them top priority or I'll get shit.
Çok onları bekletmeyin. Ne için olduğunu bilmiyorum. Ama en üst önemde olma, olduklarına eminim diyor.
Of course, don't worry, we'll keep on top of it. Okay, there it is.
Tamam, sorun yok dedi.
Creepy sounding things, aren't they?
İşte burada çok garip duyuluyorlar değil mi? Vallahi daha duymadım ama. Ne? üç bin beş yüz kilohertz. U S B. Tamam.
Twenty six, fourteen, zero, one, two.
Bitti mi? Tamam. Chevron'dayız. Chevron. Chevron kaçta? Bayağı sonda lan. Chevron yirmi. En sonlarda. Centaur. Jennifer. C- Jennifer mı? Generator yazıyor. Bu anını. Jennifer diğer birinci bölümdeki kız kardeşimizin ismiydi. Hatırlıyor musunuz? Kız kardeşinin ismi Jennifer'dı. Oo. Şe Oo. Bu kadar gizli mi olacak bununla ilgili bilgiler? Oha, bir dakika dur şu anda. Oha. Peki Chevron'a geldik her neyse. Ref nokta init o ne lan? Eksi W eksi Z.
Ref büyük harfli olması gerekiyor herhalde. Ref nokta init ne dedi? Eksi W eksi Z. Eksi W eksi Z. Enter. Diğeri. Pros be, proc begin. Okay. Proc begin. Enter. Get int x y z. Doğru olması lazım. Değil. X y z diyor işte. Ha, variable replacement. X eşittir ikinci, Y eşittir beşinci, Z eşittir altıncı broadcast kodundaki. Ha. Okey, bir daha açacağız onu.
Six, fourteen, zero, one, two,
altı sonra beşinci ve altıncı. Yani bir ve iki mi?
twenty, six, fourteen, zero, one, two,
Evet, bir, iki olması lazım.
twenty, six.
Güzel. Güzel, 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 güzel.
Thanks, three. Just pushing this update to the transmitter now.
Teşekkürler üç.
Getting the hang of it, huh?
Transmitter'a, işte ileticiye bu güncellemeyi atıyorum.
Next one coming up. Um, one. What does G C S mean?
Bir sonraki geliyor. bir
G C S?
G C S ne demek?
What do you mean?
G C S mi ne demek istiyorsun?
Yeah, no, this next one has come through with an additional note.
Ee,
G C S three equals E one V one M one.
bu ekstrası ekstra bir notla geldi. G C S o ne lan?
I've not seen it before.
Daha önce hiç görmemiştim.
Check the microfilm.
Mikrofilme bak.
Might be something in there about it. Listen, let me know when you're done with that one.
Bununla ilgili bir şey olabilir. Dinleyin. On, bununla bittiğinde, bu bittiğinde bana haber ver.
I haven't heard back from the transport team and I'm starting to worry.
Ee, takımdan hiçbir şey duymamıştım ve endişelenmeye başladım.
Sure thing. Okay, here it is. Whoa.
Okey.
Okay, that's different.
Flashing red screen.
Yeah, quite the warning sign.
E, uyarı işareti falan geldi.
Something's going on.
Sıç. Bir şeyler oluyor.
The last two must have just been testing the system.
Son ikisi sadece sistemi test ediyor olmalılar.
Tune it as normal and I'll see what I can find out once I get these goddamn lights on.
Normal bir şekilde ayarlayın. Ben de şu ışıkları açıp açma, açamadığıma bakayım. on bir bin üç yüz yirmi A M D yapıyoruz. on bir bin üç yüz yirmi. on bir bin üç yüz yirmi. Bu ne lan? Morse kodu mu lan bu? Morse kodu gibi değişik değişik kodlar veriyor şu an bana. Bir saniye. Şu başa bir dönelim. Appendix A Morse kodu diyor bakın gördüğünüz gibi. O zaman yirmi ikiye gideceğiz. Hadi bakalım. Birinci sıfır.
Dırıt dırıt. Ee, doğru yazdıysam eğer sıfır dokuz yedi yedi üç sıfır olması lazım. sıfır dokuz yedi yedi üç sıfır. Yes! Ananı sıçayım. Harikayım abi. Tamam sen yeter yeter, çok öttüm. Of. Kansas. Kansas'ı bulmamız lazım. Bakın kardeş yazıyor burada da. Sibling yazıyor. Ananı sıçayım. Burada kelimeler var. Chevron, Drive, Sacrifice, Jennifer, Ev, Home, Centaur, şey, Orange. Buradan sonrası düzgün. Sonlara doğru kelimeler birinci bölüme bölüm, birinci bölümle ilgili oluyor galiba. Bir Jennifer'ı anladım neyle. Bir de Home vardı galiba ona benzeyen de. Point nokta P K G nokta X. Ama X şeymiş. Orijinal broadcast'taki en büyük sayı. dokuz yani. En küçüğü de Y sıfır. dokuz ve sıfır yani. Tamam. Point nokta P K G nokta E X. Point nokta P K G nokta X. Hayır. Point nokta P K G nokta E X X. Eksi dört. Büyük G burada. Burada bu başka bir şey. Eksi A. A'da bir şey mi? Variable mı? Hayır değil. Tamam. O zaman bu A'nın böyle Enter, Enter. İşte bu.
Okay, one, we're done. Nothing has happened really, all good.
Okey, bir bittik. Hiçbir şey olmadı.
What did you want?
Her şey iyi. Ne istiyordun?
I'm about to head outside to look at this generator.
Dışarı çıkmam lazım bu jeneratöre bakmak için.
My cabin is completely out.
Kabinimde hiç güç yok.
Listen, I just checked the roster and we were supposed to hear from the supply team three days ago.
Dinleyin. Ee, üç, takımdan üç gün önce e, duymamız lazımmış.
But I've had nothing. No responses either.
Ama hiçbir şeyimiz yoktu.
Shit.
Hiçbir cevap da yok.
The storm?
Sıç.
I hope not.
Fırtına.
Three, can you monitor a range for me?
Umarım değildir diyor.
They use an emergency signal somewhere between eight, eight and a half thousand range, F M.
Ee, bana bir alan monitörleyebilir misin?
See if you can track it down for me.
sekiz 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 bin beş yüz.
That's our supplies for the next six months. If they turn back, what do we do?
We can reschedule.
Sonraki altı aylık eşyalarımız orada diyor.
I'm more worried that they didn't turn back.
Yeniden ayarlayabiliriz zamanı.
Otherwise, we'd be having a drink by now. The boat was called twenty F.
Ee, geri dönmediklerinden endişeleniyorum diyor.
God, yeah. Okay. Three.
Öbür şekilde haber alırdık.
Eight, eight and a half thousand F M somewhere. See if you can pick up a distress signal or something.
sekiz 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 bin beş yüz F M.
Does anyone read?
Aha buldum.
This is Supply Vessel twenty F. Do you read me?
Oh my God, that's them.
Duyuyor musunuz beni diyor.
This is a distress signal from Supply Vessel two zero F.
Aman tanrım, bunlar onlar. Yardım sinyali bu. İşte oradan.
Please respond.
Lütfen cevap verin.
Is anyone there?
Hiçbiri orada mı? Herhangi biri orada mı?
We don't have enough supplies to Test whatever this is out. We have some on board, but it's not enough.
Buna dayanmak için yeteri kadar eşyamız yok. Birazcık var ama yeterli değil.
We try to turn back, but the storm, or them, have messed with our G P S and sent us straight into the ice.
Geri dönmeye çalıştık ama fırtına veya onlar G P S'imizle uğraştılar ve bizi
What on earth is he talking about?
We're holed up here.
buza gönderdiler. Onlar derken burada takılı kaldık.
Just got word from Central that New York has fallen.
New York'un düştüğüne dair haberler aldık.
Everyone's gone here.
Haberler aldık. Herkes oradan gitmiş.
I thought us being so remote would give us time, maybe, but I can see it coming.
Bizim gizli olmamız e, bize zaman vereceğini muhtemelen düşünmüştük ama hiçbir işi, iş, hiçbir iş görmedi.
Be ready. All of you.
Hazır olun hepiniz.
twenty F out.
One, are you there?
Gittim ben.
Are you hearing this?
Bir, bu, sen bunu duyuyor musun?
Lock your door, two. Three, do the same.
What do you mean?
Kilidini kapat iki.
Did you hear the report?
Üç, aynısını yap.
I just got a call from Station B at the coast.
İstasyon B'de bir şey aldım, haber aldım diyor.
Something is happening. I don't know what, but they said we had to lock up and stay in our cabin.
Bir şeyler oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama
Then it went dead.
What are you talking about?
kilitlememiz ve kabinlerimizde olmamız an-, olmamız gerektiğini söylediler.
Just do it. They're here.
Ugh! Who are they?
Onlar burada diyor. Yap şunu artık. Kız da diyor ki çok haklı olarak.
Shit, one, there's another G C S signal coming in.
Onlar kim?
Do we, do we process it still?
Bir tane daha sinyal geliyor diyor.
Yeah.
Yapmalı mıyız diyor.
As long as the G C S number is going up, we're helping a lot of people.
It was three last time. It's six this time.
Çok insan yardım ediyoruz.
What does it mean?
Az önce üçtü, şimdi altı.
That's good. That's good. Just process the signal.
Bu iyi demek, iyi bir şey demek. Sadece sinyalleri işleyin.
Let it in.
Peki, siz bilirsiniz arkadaşlar. Ben benim amacım hiçbir şey anlamadığım için sadece yardım etmek. altı, yedi. Hayır, altı yapayım. Şöyle yapayım. Tamam. Ee, L S B.
Tel. Bravo. Echo.
Ne? Ne, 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 ne?
Three hours later.
Aa,
Mike. Zulu.
on beş,
Sierra. Hotel.
yirmi iki, bir, bir, sıfır, dört, yedi.
Bravo. Echo.
Aa, ölüyordum az.
Mike.
Git git git, sen git, sen git şu an. Of, bu sonuncusu çok zordu lan. Centaur. Geri dönecek. M nokta status eksi R. M nokta status eksi R. E nokta grid nokta büyük W. Doğru değil mi lan? Aynen. Bir şeyler oluyor ama. Ne oluyor şimdi?
Three. There's something...
üç. Bir şeyler var. Neye baktığımı bilmiyorum.
I don't know what I'm looking at. Cabling?
Kablolar.
One, I can see something above three's cabin.
bir. üçün kabinin üzerinde bir şey buluyorum.
One of the power lines down.
Bir şey görüyorum. Ya elektrik kabloları düşükse bir orada mısın?
One, are you there?
O ne lan?
What the hell is that?
Bence de.
I can't see you from here, One.
O da ne?
What's going on?
Seni buradan göremiyorum bir. Ne oluyor?
It's above me. Shit, it's above me.
Üstümde. Sıçayım üstümde.
It's over Station three too. They're here.
Üçün de üzerinde. Onlar burada.
What's here? Jesus, One, what the fuck is out there?
Ney burada?
It's fine.
Lanet olsun bir ne olduğunu söyle.
It's fine, you'll be fine.
Sorun yok. İyi, iyi, iyi olacaksın. Da, abi.
Shit. Here's another signal. G C S seven equals E one V five M one. One, what the hell? It's flashing urgent.
What the fuck? Acil diye yanıp yanıp sönüyormuş. Tamam acil tamam. Of. Kafayı yiyeceğim abi. Yes mi?
Nine, zero, four, five, one, eight, nine, zero, four.
Sacrifice. Çocuklar herhangi biriniz o fırtınada yürüyor musunuz?
That's crazy. You'll get yourself killed.
No one is outside.
Hayır.
You're seeing things, four.
Kimse dışarıda değil. Dört bir şeyler görüyorsun. Bence bizden biri değil o dışarıda olan da birileri dışarıda ve birazdan bizi almaya gelecek. Numbers one, two and three from the original broadcast represented longitude mu? Latitude mu?
Three. Number station three.
What?
This is station four. Do not go outside.
üç. İstasyon üç.
Don't go out there.
Ben istasyon dördüm.
Stay inside. Lock up. Do not go out there.
Sakın dışarı çıkma. Sakın dışarı çıkma. Sakın dışarı çıkma. Sakın dışarı çıkma dedi bayağı bildiğin. Bu arada üç biziz. Bizim tabii bizim başımıza gelecek ne geliyorsa zaten. Niye gelmesin ki bizim başımıza? Abi hiçbir şey anlamadım. Authorization word from Appendix C.
Guys, I'm shutting down Station five and getting the fuck out of here. They took six.
İstasyon beşi kapatıyorum ve buradan gidiyorum.
Station six is fucking gone.
altıyı aldılar.
Those things just ripped it out of the ground.
altı direkt gitti. Yerden sökerek çıkardılar. Ne? Komple istasyonu söke... Kim? Bir dakika. Geçen bölümdeki uzaylılarla ilgili bir şey mi? Çünkü böyle bir şey yapan bir şey varsa ve canlıysa uzaylılardır muhtemelen diyorum ve uzaylılar mantığına dönüyorum şu anda.
Many unbearable hours later.
Authorization word from Appendix C diyor. Tamam, oradaki Appendix C'ye geçiyoruz. Tamam, çözdüm galiba. sekiz bin yüz elli kilohertz. Tamam, sekiz bin yüz elli kilohertz. Average of broadcast numbers e, yirmiden fazla mı? Hayır. Değil. Bir dakika, broadcast frequency kaç? U S B. U S B'den gidiyoruz. sekiz bin yüz elli buradan. Total of broadcast numbers. E, broadcast number'ın total'ı dokuz, on, on yedi, yirmi yedi. yirmiden büyük mü? Hayır. Alexander. Alexander. bir sekiz dokuz sıfır dört beş Alexander.
Senelerimi harcadım. Senelerimi harcadım. Ey Allah'ım.
Three.
Neyse en azından.
James.
James.
The last signal hasn't sent.
Son sinyal yollanmadı.
My terminal is going crazy demanding a response.
Terminalim bir cevap için deliriyor.
I think the wind has misaligned the transmitter or something.
Galiba rüzgar transmitter'ı falan ayar, ayarladı.
You need to go out to it.
Dışarı çıkman lazım. Ya lütfen James, dışarı çıkamıyorum.
Please, James. I'm sorry, but I can't get out. I'm trapped. You'll still be able to hear me, though.
Beni yine de duyabiliyor olacaksın.
Go.
Git git.
Go.
Sana What the fuck? Kadına bağıracaktım. Lan ben boşu boşuna mı uğraştım o kadar diye. Ama bir şey beni dışarı sürükleyince o bağırışım biraz kesildi. Ne oluyor abi? What? Pardon? Ne oynuyorum lan ben şu an? Stories Untold oynamıyorum mu ben? Bu oyunda her şey var lan. Ayrıca hiçbir bok göremiyorum. Gerçekten hiçbir bok göremiyorum şu anda. What the fuck? Merdivenlerden mi çıkmam gerekiyor? O, o <laughs> oyunun türü değişti lan birden. Korku puzzle, korku bulmaca gibi bir şeydi. Şu anda first person explore şeyine döndü. Ayrıca hassasiyet biraz fazla galiba. Ama onu ayarlayabildiğimizi zannetmiyorum. Ne oluyor lan? Çok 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 kafam karışık şu an. Yani aldığım histen hiçbir şey olacakmış gibi hissetmiyorum şu anda. Neden bilmiyorum ama hiçbir şey olacakmış gibime gelmiyor. Ama dışarı çıktığımıza göre bir şey olacak. Oh tövbe. Ha, bunu çalıştırmamız gerekiyordu. Peki çalıştırdık. Şu anda tamam, bir yeşil yandı. Şimdi ne yapıyoruz? İki tanesini mi açmamız lazım? Diğeri nerede lan o zaman? Kafam o kadar karışık. Aklım o kadar yamuk ki. Ha, buradaymış lan. Tam bunu da çalıştırdık. Kör olduğum için ben de onu görmedim tabii. Güzel. Ne oldu şimdi? Aa! Ne yaptım ki ben şimdi?
I can't feel my legs, James.
Bacaklarımı hissedemiyorum James. Ne alakası var lan? Bacaklarını niye hissedemiyorsun?
I'm so tired.
Ne oldu? Çok yorgunum. Pardon? Sen de bir sus artık. Tövbe tövbe.
What are you doing? James, please.
Ne yapıyorsun James lütfen? Geri dönüyorum abi. Sadece benim anlamadığım bir şey. Geri dönüyor. Tamam. Geri dönüyorum evet. Soru işareti vardı kafanda. Demek ki o girişlerden, yani o istasyonlardaki adamlardan biri değilsin. Sen kimsin peki? Bu James bir... What the fuck? Ya abi kulağımı sıçtırdın ya.
That's it. He's coming back.
İşte bu geri dönüyor. Ne diyorsun abi? Evet geri dönüyorum.
James, everyone is waiting on you.
James, herkes seni bekliyor.
You need to wake up.
Uyanman lazım. Uyanmam mı lazım?
These machines, they are your lifeline.
Bu makineler senin hayatın. Onları takip et lütfen.
Follow them. Please.
Abi ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun?
James, go to them.
James, onlara git, ne olduğunu anlat. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Pardon, affedersin de. Oo! What the fuck? What the fuck?
Mister Asian, can you hear me?
mister Asian beni duy... mister Asian mı? Kapıyı açar mıyız? Sağ ol.
Welcome back.
Tekrar hoş geldin dedi. Birinci bölümün Birinci bölümün şeyiydi o. İşte masanın üzeri bilgisayar, o future o bilgisayar, klavye falan. Oo! Adam bir de mister Asian dedi bana. Doğru, dur bakayım şurada bir saniye. James Asian driver. James Asian. Adam şimdi kız falan James deyince hiç anlamadım. Şimdi fark ettim. Oo. <laughs> Şimdi dördüncü bölümü çok merak ediyorum. Umarım dördüncü bölümde bu kadar zaman alan bulmacalar yoktur. Genelde bu bulmacaları seviyorum da zamanımı aldı bayağı. En az özellikle sonuncusu. Hatta böyle son iki tanesi falan iyice sıçtı içime. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde artık her şey e, Bitecek. Şu anki teorilerim yok. Sadece şu an birinci, ikinci ve üçüncü hikayeler üçüncü bölümde birleşti. Bir, bir oradan bir buradan. James Asian diyordu ikinci bölümde, birinci bölümde işte Jennifer falan. O masanın üzeri falan. Çok değişik, hiçbir şey anlamadım. İstasyon falan değişti ya. Tahminimce bunların hepsi adamın aklında uyuyor. Uyku, hepsi bir rüyaymış falan, bilmiyorum. Belki bir kaza geçirmiştir. Çünkü işte makineler falan. Her neyse bilmiyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde göreceğiz bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Klavyenizi yemeye devam edin.